Ne oluyor bana böyle ya? Çınar. Şimdi biraz insek. Ben biraz yoruldum galiba.
Olur ama eve gitmeyelim.
Tamam. Sen birazcık kendin oyna. Ben şu bankta oturuyorum, tamam mı?
Tamam.
Fırsat bu fırsat. Çocuk uzaklaştı.
Ben çocuğun peşinden gidiyorum. Sen kadını gözlemeye devam et.
Tamam, dikkatli ol.
Gece davetsiz bir misafirimiz geldi.
Bu misafirden çok yatak sahibi gibi. Baksana. Nasıl yayılmış. Aslan parçası. Hadi. Uyudu mu?
Uyudu uyudu.
Tüh. Sevecektim oğlum biraz. Geç kaldım.
E yine sev azıcık. Hemen uyanmaz. Tabii uzaktan.
Tamam tamam.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Aslan oğlum benim. Rüya mı gördün sen?
Bence annesiyle babasını çok özlemiş. Onlarla uyumak istiyor.
Emin miyiz? Bence annesi oğluyla uyumak istedi.
Evet ama ne yapayım? O kadar huzurlu ki onunla uyumak.
Hı?
Kendine gel Dilan. Kendine gel. Çınar. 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 Çın- Çınar. Baran. Baran.
Niye aramadılar hala?
Eli kulağındadır anneciğim, ararlar birazdan.
Bu iş bilmezler. Ellerine yüzlerine bulaştırmasalar.
Sen hiç merak etme anneciğim. Bunlar işin ehli insanlar. Öyle şeyler olmaz. Hah, mesaj geldi.
Söylesene kızım ne diyor?
İşlem tamam, halletmişler.
Oh. Çok şükür. Nihayet keyfim yerine geldi.
Vallahi benim de anneciğim.
Kazasız belasız hallettik ya şu işi. Artık ölsem de gam yemem. Hadi bakalım. Söyle bir keyif kahvesi de şöyle gelin kaynana karşılıklı bir içelim.
Hemen anneciğim, getiriyorum.
Şimdi ayıkla pirincin taşını da görelim Dilan Hanım. El mi yaman, ben mi yaman?
Allah Allah. Niye açmıyor bu kız?
Çınar. Dilan. Neredeyim? Kendine gel. Çınar. Çınar'ı bulman lazım. Çınar'ı bulman lazım.
Dilan.
Çınar. Çınar.
Alo Dilan.
Çınar. Çınar. Çınar.
Dilan cevap ver. Dilan niye cevap vermiyorsun?
Çınar. Ç- Çocuk, küçük çocuk gördün mü Çınar? Görmedin. Çınar, küçük çocuk gördünüz mü Çınar? Buradaydı. Çınar! Çınar! Çınar neredesin?
Dilan. Dilan.
Çınar! Çınar neredesin? Çınar!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.